Herkese merhaba. Bir çiçek motifiyle daha birlikteyiz. Bugün birlikte retro papatya motifini yapacağız. Eğer örgüyle ilgiliyseniz kesinlikle bu motifi daha önce görmüşsünüzdür. Hadi başlayalım. Örgüme çember yaparak başlıyorum. Bunun için ipi parmağıma doluyorum. Orta parmak ve yüzük parmağıyla yakalıyorum. Çemberin içinden tığımı geçirip ipimi yakalayıp sıkıştırıyorum. dört zincir çekiyorum. İlk zincirime batıyorum. İpimi yakalayıp çıkarıyorum ve tığımda olan ipten geçiriyorum. Bir zincir çekiyorum ve bu çemberin içine sekiz tane sık iğne örmem gerekiyor. Bunun için ortaya batıyorum. İpimi yakalayıp çıkarıyorum. Tekrar ipimi dolayıp ikisinin içinden geçiriyorum. İlk çektiğim zincir birinci sık iğnemi temsil ediyor. Bu sebeple sonrasında yedi sık iğne örerek toplamda sekiz sık iğne elde etmiş oldum. İlk çektiğim zincirimin tepe noktasına batıyorum. İpimi yakalayıp çıkarıyorum. Tığımdaki ipten geçiriyorum. üç zincir çekiyorum. Çemberimde olan sekiz sık iğnenin her birine ikişer tane ikili trabzan örmem gerekiyor. Bu çektiğim üç zincir birinci trabzanımı temsil ediyor. Tığıma ipimi dolayıp aynı boşluğa batıp bir ikili trabzan daha örüyorum. Bundan sonra her bir boşluğa iki tane ikili trabzan örerek çemberimi genişletiyorum. Evet, başta çekmiş olduğum üç zincir dahil on altı tane trabzanım olmuş oldu. Tepe noktasına batıyorum. İpimi yakalayıp çıkarıyorum. Tığımdaki ipten geçiriyorum. Tekrar ipimi yakalayıp geçiriyorum. İpimi kesip çıkarıyorum. Sıkıştırıyorum. Bu şekilde çiçeğimizin ortası hazır olmuş oluyor.
Çiçeğimin yapraklarını yapacağım rengi şimdi çiçeğimin ortasıyla birleştiriyorum. Bunun için bir boşluğa battım. Herhangi bir boşluğa ipimi yakalıyorum. Buradan çıkarıyorum ve bir düğüm atıyorum. Yine aynı boşluğa tığımı batırıyorum. İpimi yakalayıp çıkarıyorum. üç zincir çekiyorum. Tığıma ipimi doluyorum. Aynı boşluğa bir daha batıyorum. İpimi yakalayıp çıkarıyorum. İkili trabzan örüyorum. Bir kez daha tığıma ipimi doluyorum. Aynı boşluğa batıyorum. İpimi yakalayıp çıkarıyorum. İlk ikisinin içinden geçiriyorum. Sonraki iki ikisinin içinden geçiriyorum. Aynı boşluğa üç tane ikili trabzan örmüş oldum. Bir zincir çekiyorum. Alttan bir boşluk bırakıyorum. Bir sonraki boşluğa üç tane ikili trabzan örüyorum. Yine bir zincir çektim. Bir boşluk bıraktım. Bir sonrakine üç ikili trabzan örüyorum. Bu şekilde çemberimi tamamlıyorum. Evet, çemberimi tamamladım. Şimdi bir zincir çekiyorum ve çekmiş olduğum üç zincirin tepe noktasına batıyorum. İpimi yakalayıp çıkarıyorum ve tığımdaki ipten geçiriyorum. İpimi kesmiyorum. Burası önemli. Bu şekilde ipim burada duracak. Karemizi yapacağımız ipi alıyoruz. Bu ipi bu boşluklardan birinden geçiriyoruz. Bu şekilde yaprakları geriye katlamanız kolaylık sağlar. İpi yakalıyorum. Yeni rengimi içinden geçiriyorum. Aynı şekilde bir düğüm atıyorum. Düğümü attıktan sonra aynı noktaya batıyorum, ipimi çıkarıyorum ve buraya üç zincir çekiyorum.
Bu benim ikili trabzanımı temsil ediyor. Sonrasında dört zincir daha çekiyorum. Bu da bir sonraki ikili trabzana köprü olacak. Tığıma ipimi doluyorum ve bir sonraki boşluğa batıyorum. İpimi yakalıyorum, çıkarıyorum ve standart ikili trabzanımı örüyorum. dört zincir daha çekiyorum. Ve bir sonraki boşluğa yine tığıma ipimi dolayıp batıyorum. İpimi yakalayıp çıkarıyorum. Ve standart ikili trabzanımı örüyorum. Çemberimin sonuna geldim. Burada dört zincir çekiyorum. Ve ilk başta çekmiş olduğum üç zincirin tepesine batıyorum. İpimi yakalıyorum. Çıkarıyorum ve tığımdaki ipten geçiriyorum. Bu ipi de kesmiyorum. Bu şekilde bırakıyorum. Şu ipimin ucunu arkaya alacağım. Şu şekilde. Şimdi yaprağımı yaptığım ipi bu yapmış olduğum karenin parçası olan bu pembe ipin boşluğundan, yani bu ikili trabzanları birbirine bağlayan köprünün altından öne doğru alıyorum. Bu şekilde. Şimdi çiçeğimizin yaprağını örmeye devam edeceğiz. Buraya üç tane zincir çekiyorum. Sonrasında bu köprünün altından çiçeğimin yaprağını tamamen öne alıp bir sonraki boşluğa iki tane ikili trabzan örüyorum. Üçüncü boşluğuma bir tane ikili trabzan örüyorum. Bu şekilde çiçeğimin yaprağını genişletmiş oluyorum. iki zincir çekiyorum ve aynı şekilde bir sonraki yaprağı köprünün altından öne alıp ilk boşluğuna ikili trabzan örüyorum.
Ve bir sonraki boşluğa iki tane ikili trabzan örüyorum. Üçüncü boşluğa da bir tane ikili trabzan örüyorum. Bu şekilde bütün yapraklarımı genişletiyorum. Her yaprağın arasında iki zincir çekiyorum. Bu sıramı da tamamladım. iki zincir çektim ve birleştiriyorum. Yine aynı şekilde ipimi kesmiyorum, bırakıyorum. Karemi oluşturacağım ipimi ön tarafa alıyorum. üç zincir çekiyorum. Ve yanına bir tane ikili trabzan örüyorum. beş zincir çekiyorum. Ve bir sonraki karemi oluşturacağım boşluğa batıyorum. Yaprağın ön tarafına alarak ipimi dolayıp içinden çıkarıyorum ve ikili trabzanımı örüyorum. Yanına bir ikili trabzan daha örüyorum. Burada dikkat edilmesi gereken bu ipinizi ön tarafa almanız. Yani yaprakları arkaya katlayarak ipinizi ön tarafa alın. Trabzanların önde gözükmesi için bu önemli. Evet, ben bu sıramı da tamamladım. Şimdi baş beş zincir çektim. Başta çekmiş olduğum üç zincirin tepe noktasına batıyorum. Ve her zamanki gibi birleştirme işlemini yapıyorum. Ve yine ipimi kesmiyorum. Bu şekilde bırakıyorum. Tekrar yaprağımı yaptığım rengimi ön tarafa alıyorum. Yaprakları yapmaya devam edeceğiz. Burada üç zincir çekiyorum.
Ve bir sonraki boşluğa yine bu fon rengimi arkaya alıyorum. Yaprağımı öne alıyorum. Bir sonraki boşluğa iki tane ikili trabzan örüyorum. Geriye kalan iki boşluğa ise birer tane ikili trabzan örüyorum. Bu şekilde çiçeğimin yaprağı iyice genişlemiş oluyor. Devamında yine iki zincir çekeceğiz. Yine fon rengini arkaya alıp yaprağımızı ön tarafa alıyoruz. Ve görmüş olduğunuz ilk boşluğa yine batıyorum. Bir tane ikili trabzan örüyorum. Bir sonraki boşluğa aynı şekilde iki tane ikili trabzan örüyorum. Kalan iki boşluğuma yine birer tane ikili trabzanımı örüyorum. Evet, aynı mantıkla bütün sırayı yine tamamlıyorum. Her bir yaprağın arasında iki zincir çekiyorum. Bir de söylemek istediğim bir nokta var. Bakın arkada fon rengim bu şekilde ayrı bir şekilde duruyor. Yani trabzanlarımı bunun üstünden örmüyorum. Sadece başta çektiğim üç zincir bunu da kapsıyor. Onun dışında bütün örgü boyunca fon rengi ayrı bir şekilde durması gerekiyor. Yani örerken yaprağı öne, fon rengini arkaya almanız gerekiyor. Ben bu sıramı da tamamladım. iki zincirimi çektim. Yine aynı şekilde başta çekmiş olduğum üç zincirin tepe noktasına batıyorum ve birleştirmemi yapıyorum.
Burada fon rengine geçiş yapmayacağız. Çiçeğimizin yaprağını tamamlayacağız. Yani bombeli kısmını tamamlayacağız. Bunun için aynı boşluğa bir sık iğne örüyorum. İkinci boşluğu bırakıyorum. Boş bırakıyorum. Ortadaki boşluğa beş tane ikili trabzan örüyorum. Bir sonraki boşluğu tekrar bırakıyorum. Bir boşluk bırakıyorum. İkinciye tekrar sık iğne örüyorum. Bu şekilde yaprağım tamamlanmış oluyor. iki zincir çekiyorum ve ilk boşluğa, görmüş olduğunuz ilk boşluğa batıyorum. İpimi yakalayıp çıkarıyorum ve sık iğne örüyorum. Sonrasında tekrar bir boşluk bırakıyorum. Ortadakine beş tane ikili trabzan örüyorum. Yine bir sonraki boşluğu atlıyorum ve yaprağımızın sonuncu boşluğuna batıyorum. İpimi yakalayıp çıkarıyorum. Sık iğne örüyorum. Ben bu sıramı da tamamladım. iki zincir çektim. Şimdi bir sonraki yaprağımın başındaki sık iğnenin boşluğuna batıyorum. İpimi yakalayıp çıkarıyorum ve birleştiriyorum. Artık yaprağımı tamamladığım için ipimi keseceğim. Bir kere daha tığımdaki ipin içinden geçiriyorum ve sonrasında ipimi kesip tamamen çıkarıyorum, sıkıştırıyorum. Bundan sonra tamamen fon rengiyle devam edeceğiz.
Fon rengimi, karemi oluşturacağım rengimin ipini yine yakalayıp ön tarafa alıyorum. üç zincir çekiyorum. Yine ön tarafa geçirip, yani fon rengini ön tarafa alıp bir sonraki boşluğa batıyorum ve buraya iki tane ikili trabzan örüyorum. Devamında yaprağımı ön tarafa katlıyorum ve arkada böyle bir fon renginden oluşan köprümüz var. Bu köprüye beş tane ikili trabzan örüyorum. Sonra tekrar ön taraftan devam ediyorum. Buradaki ilk boşluğa batıyorum. Fon rengimi öne alıyorum. Bir tane ikili trabzan örüyorum. Bir sonraki boşluğa yine ön tarafta iki tane ikili trabzan örüyorum. Ve tekrar bir sonraki yaprağımı öne katlıyorum. Arkadaki köprüye beş tane ikili trabzan örüyorum. Sıramızı tamamladık. Çekmiş olduğum üç zincirin tepe noktasına batıyorum. İpimi yakalıyorum, çıkarıyorum ve birleştiriyorum. Aynı boşluğa bir daha batıyorum ve ipimi yakalayıp çıkarıyorum. Sık iğne yapıyorum bu şekilde. Bir sonraki boşluğa batıyorum, ipimi yakalayıp çıkarıyorum, sık iğne yapıyorum. Bu şekilde altı tane sık iğne yapmam gerekiyor.
altı. Buraya tığıma ipimi bir kere doluyorum, batıyorum, ipimi yakalayıp çıkarıyorum. İpimi tekrar doluyorum. Şu an tığımda üç tane ip var. Bunların tamamının içinden geçiriyorum. Bir sonrakine ise standart ikili trabzanımı örüyorum. Burada bir sonraki boşluğumuzda artık köşemizi oluşturacağız. Bunun için bu boşluğa iki tane ikili trabzan örüyorum. iki zincir çekiyorum. Aynı boşluğa iki tane ikili trabzan örüyorum. Bu şekilde köşemiz oluşmuş oluyor. Aynı şekilde bir sonraki boşluğa ikili trabzan örüyorum. Bir sonraki boşluğa yine tığıma ipimi doluyorum, batıyorum, ipimi çıkarıyorum ve tığımdaki üç ipten birden geçiriyorum ve on bir tane sık iğne örüyorum. Burada aynı işlemi yapacağım köşemi oluşturmak için. Sıramı tamamladım. Şimdi ben karemi biraz daha büyütmek istiyorum. Bunun için bir zincir çekiyorum. İpime tığımı doluyorum. Boşluğa batıyorum. İpimi tutup çıkarıyorum ve tığımdaki üç ipin içinden geçiriyorum. Tekrar tığıma ipimi doluyorum, batıyorum, tutup çıkarıyorum. Tekrar dolayıp üçünün içinden geçiriyorum. Bu şekilde on tane trabzan örüyorum. Tekrar köşe noktama geldim. Buraya iki tane ikili trabzan örüyorum.
iki zincir çekiyorum ve iki tane daha ikili trabzan örüyorum. Bu şekilde köşemi desteklemiş oluyorum. Devamında tekrar tığıma ipimi doluyorum. Bir sonraki boşluğa batıyorum. İpimi yakalayıp çıkarıyorum. Tekrar dolayıp tığımdaki üç ipin içinden geçiriyorum. Aynı şekilde karemi tamamladım ve birleştirme işlemini yapıyorum. İpimi kesip çıkarıyorum ve sıkıştırıyorum. Üç boyutlu retro papatyamız hazır. Bunu da diğer videomda anlattığım gibi kenarlarından birleştirip battaniye, çanta, hırka, kazak gibi ürünler elde edebilirsiniz. Eğer siz de bu motifi denerseniz Instagram'dan yapmış olduğunuz örgüleri benimle paylaşın lütfen. Bu videom size de örgü yapmak için ilham olduysa çok mutlu olurum. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve yeni örgü ipuçlarından haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.